Selamünaleyküm kardeş, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ya ben şurada bir yüzük gördüm de.
Hangisi?
Şu ortada bize doğru olan var ya bak şunu.
Şu tek taş olan.
Hah olur.
Sertifikalı ürünümüzdür. O bir markadır. En beğenilen ürünümüzdür.
Ay şahane. Çok güzel gerçekten.
Hala haber yok değil mi bu Savaş denen heriften?
Yok sayın savcım. Sanki yer yarıldı içine girdi. Ama organize şube ve terörle mücadele peşinde. Çok sürmez yakalanır.
Hala ülkedeyse tabii. Neyse, araç hazır mı?
Hazır sayın savcım.
Tamam. Buradan bir an önce çıkalım. Yeteri kadar bunaldım burada. Hadi. Ha. Yarın şu Mehmet İnce'yi bir çağırın bakalım. Ondan bir başlayalım. Her şeye en başından başlayacağız. Bu işi çözeceğiz.
Alo.
Efendim canım.
Neredesin?
Evdeyim. Stüdyoya geçeceğim şimdi.
Tamam geçme, yanıma gel.
Niye? Neredesin ki sen?
Nikah dairesine doğru gidiyorum.
Nikah dairesi mi? Niye? Ne alaka?
E söyledik ya, söz verdik birbirimize. Eğer sağ çıkarsak nikah kıyacağız dedik, demedik mi?
Dedik dedik de...
Neyi bekliyoruz o zaman? Gidelim gün alalım.
<laughs> Yıldırım nikahı mı diyorsun yani?
Bize de o yakışır.
<laughs> Tamam da öyle bir şey değil ki. Hem öyle çat diye gidemeyiz. Randevu almak lazım. Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben bir öğreneyim. Randevu var mı öğleden sonra? Orada buluşuruz seninle.
Olur, olur.
Tamam o zaman.
Görüşürüz.
Hala.
Efendim canım.
Hala Celal aradı. Nikah tarihi alalım diyor.
Allah Allah, ne bu acele?
Söz vermiştik ya birbirimize. Hani o saldırıdan sağ çıkarsak evlenecektik hemen.
İyi de bu da fazlaca çabuk olmadı mı yani ha? Tabii yani senin kararın, sen bilirsin.
Yani hala ne bileyim. Baksana her gün başka bir olay geliyor bizim başımıza. Belki de 2 gün önce ölecektik biz o saldırıda. Bir şeyleri ertelemek ne kadar doğru bilmiyorum ben artık.
Haklısın. Hem zaten birbirinizi de çok seviyorsunuz. Ama bana bak, söyle o Celal'e seni benden istemedi.
Ya hala, Celal beceremez öyle şeyleri biliyorsun.
Aman canım neyse. Aa, ama madem nikah bu kadar kısa bir zaman var. Sana nikahta giyeceğim bir şeyler almak lazım. Ha?
Ay yok. Yıldırım nikahı kıyalım diyoruz, yetişmez.
Aa bak sen o işleri halana bırak. Benim tanıdığım çok iyi bir terzi var. Şimdi ben onu ararım. Bizi güzel bir gelinlikçiye yönlendirir. Ne dersin?
<laughs> Olur.
Tamam. Behiye. Behiyeciğim biz çıkıyoruz kızım. Eğer soran olursa Mahur'a gelinlik almaya gidiyoruz.
Gelinlik mi?
Benden çok heyecanlandım.
Evleniyor musunuz Mahur Hanım? Bu kadar çabuk mu?
Yani çabuk mu yoksa geç mi kaldık bilmiyorum ama evet evleniyorum.
Çok mutlu oldum. Sarılabilir miyim?